20 yıldır politik olarak bir iddiam var. AK Parti iktidarı Türkiye'de olmasaydı bugün Türkiye çok radikal bir Türkiye olurdu sevgili izleyiciler. Aksine yani radikallikten söz etmem, İslamiyetle ilgili söylüyorum çok net bir şekilde. Aksine AK Parti'nin son 22 yıllık iktidarında Türkiye'de İslam çok açık, net bir şekilde güncellenmiştir. Aynı zamanda düzene uydurulmuştur. Ve düzene uydurulurken de ne ahlakı bırakılmıştır, ne yalanı, ne dolanı, hepsi.
Sonradan olan olaylar da bunu teyit etti. Yani Recep Bey'in ABD'deki karşılanışı, sonra işte seçimlerin kendisinin tekrar milletvekili olması için yapılan seçimler, sonra İsrail'e gidip oradaki aldığı ödüller, sonra yapılan bütün hadiseler, sonra AB Fatih olması değil mi?
Tabii.
2005'te mi falan AB Fatih'iydi.
<laughs> Evet, Avrupa Birliği
Biz günümüzün ortasında şeylerle karşıladık. Sonra işte evet Kopenhag kriterleri falan.
havai fişeklerle.
Bunlar hep beraber sonra kendi ifadesi. Yani aslında bizim bir şey teyit etmemize, ispat etmemize gerek yok. Adam çıktı defaten bağıra bağıra tabiri caizse ben BOP eş başkanıyım dedi.
Tabii.
Ve Diyarbakır İslam Türkiye'nin yıldızı olacak dedi Orta Doğu'nun.
Onlarca kez söyledi. Sonra inkar ettiler.
Onlarca kez söyledi. Şimdi yıldızın ne hale geldiğini de gördük. Yani o yıldızı da yaptılar beraber. Şunu söylemek istiyorum ben. AK Parti'nin kendine mahsus bir projesi ve düşüncesi yoktur. AK Parti başkasının projesini gerçekleştirmek durumundadır ve öyle ayakta duruyor. Erbakan Hoca'nın böyle çok beyanları, feryatları var.
Nedir bu?
Mesela bir beyanında diyor ki ben 30 yıl çalıştım diyor bu arkadaşlar için, Tayyip Bey ve onlar için. Ama elin oğlu diyor bunları 3 günde değiştirdi, kendilerine çevirdi. 3 günde. Hatta soruyorlar siz niye bunlara bir şey söylemediniz? Diyor ki ben ne söyleyeceğim? Zaten bizim inancımız da sabit. İsrail'in arzu ettiği, arz-ı mev'udu kendilerine vaat edilen toprakları gerçekleştirmek. Bunun önünde en büyük engel diyor Suriye gibi yerlerdi. Göreceksiniz diyor Suriye gibi yerleri bizimkinlere kendi elleriyle yıktıracaklar ve işgal edecekler.
Bunu Erbakan Hoca mı diyor?
Başbakan yardımcısı bu Numan Kurtulmuş bir pozisyonda ne diyordu?
Evet. Harun gibi geldiler, Karun oldu.
Harun gibi gittiler. Bir de bunlar en büyük hizmeti İsrail'e yaptılar diyordu. İsrail'in uluslararası kuruluşlarındaki bütün önündeki engelleri kaldırdılar.
Sayın
İslam coğrafyasında Tayyip Erdoğan'ın büyük bir kredisi var. Siz diyorsunuz ki bu Siyonizmin bir aldatmacası,
Evet, onun bir eseridir diyorum.
eseridir diyorsunuz.
Şimdi bugünkü AKP'yi teşkil eden, kuran, kurduran kendi planları için bütün bu görmüş olduğumuz senaryoları tanzim eden Siyonizm'dir.
Önce bir defa gitti Bush'u ziyaret etti. Bu ziyaret esnasında Büyük İsrail Projesi Eş Başkanlığı, BOP Eş Başkanlığı'nı Bush'tan aldı. Görev aldı.
Özellikle mesela bugün yapılanlarda düşündüğünüz zaman şimdi Haçlı Birliği diyor adam. Ver yansın ne diyor?
Ama ABD'nin gelip Suriye'yi vurması sonucunda o tabii yetmez.
Destekledi. Trump'ı destekledi. Yetmez diyor.
Biraz daha vurun.
Yetmez. Biraz daha yani tamam ama bu yetmez dedi.
Biraz daha vurun. Evet, yani Erbakan Hoca'nın dediği bizimkinlerin eliyle İsrail'in önündeki engelleri kaldıracaklar. Arz-ı mev'udu onlara temin etmek için çalışacaklar. Büyük Orta Doğu projesine maalesef bizimkinler alet olacak diyordu. Öyle oldular. Hala da ona çalışıyorlar. Mesela ben hep soruyorum. Ya istifa mı etti? Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını bıraktı mı Tayyip? Şu anda o görevde değil mi artık? Kim yapıyor o görevi? Ben merak ediyorum, soruyorum, hiç cevap vermiyor.
Bu meşhur, bunun cevabı yok.
Vaz mı geçti ondan? Diyarbakır yıldız olacaktı. Niye yıldız olmadı?
Harabe oldu.
Harabe oldu. Yani bütün bunlar cevaplanması gereken sorular. Ben şunu söylemek istiyorum. Tayyip Bey'e falan arkadaşlarına değil. Onlar faaliyetlerine devam ediyorlar. O projeyi gerçekleştirmek için gayret ediyorlar. Niye gayret ediyorlar ben onu da bilmiyorum. İnsaflı bir insan bunu yapmaz. Ama ben ehli iman, ehli insafa şunu söylüyorum. 2002'ye baksınlar, şimdi Türkiye'nin geldiği noktaya baksınlar. Nereye gidiyoruz biz? Şu anda Türkiye maalesef özellikle bu referandum sebebiyle ikiye ayrılmış. Ne diyorlar? Bir tarafta Haçlı ordusu, bir tarafta ehli iman. Bir tarafta şerefliler, bir tarafta şerefsizler. Yeniden İslam şeyi kuruluyor, devleti kuruluyor. Medine'nin, Mekke'nin kokuları burnumuza geliyor. Ben böyle bir koku hissetmiyorum. Ben çok kötü kokular hissediyorum. Ve AKP kurulduğundan beri de bunu bağırıyorum ben. Şimdi bu insanların, bu iktidardaki insanların doğru söylediği ne var? Bakın ABD dedi, sonra düşman oldu. AB dedi, Fatihi oluyordu AB'nin, sonra düşman oldu. Çözüm süreci dedi, sonra düşman oldu. Balyoz Ergenekon bağırsaklarını temizliyor dedi, sonra kumpas oldu. Ne oldu yani bunların dediği doğru? Dış politika stratejik derinlik dedi, sonra çıktı kendisi dedi ki Numan Kurtulmuş zaten Suriye politikası baştan beri yanlış diyor. Şimdi bunlar güya İslam için savaşıyor. Dolayısıyla harp halindeler. Her türlü hile caiz. İşte mesela devletin malından almak vesaire filan, Allah korusun işte bunlar. Hatta fetvalar filan da çıktı ya işte 5'te 1'i vesaire filan.
Rüşvet hırsızlık değildir dediler ya.
Onun için yani çok özür dilerim. Benim için günah kabul edilen bazı şeyler bu tarz düşünen insanlar nezdinde sevap. Onlar için sevap olan şeyler benim nezdimde günah telakki edilir. AK Partili veya AK Parti'ye oy veren kiminle birebir konuşsam ben hiçbir itiraz görmedim. Doğru diyorsunuz. Ama diyor, o demin söylediğiniz var ya, bir müddet ittifak edelim. Ya şunlar şunlar yanlış değil mi diyorum. Ama diyor işte oyun yapıyor diyor işi idare etmek için. Yani bu fikir ve felsefe, çok affedersiniz, ahlak olmayan tavır topluma da yerleşti. Ben Erzurum'daydım birkaç gün önce.
Erzurumlusun.
Erzurumluyum, Erzurum'daydım. Bakın her evden bir kişi içeri gitmiş aşağı yukarı.
Hatta Erzurumlarla konuştuğunuz zaman ne diyor yaşlılar biliyor musunuz? Ermeni mezaliminden beter zulüm yapılıyor şu anda. Çünkü adam birisiyle konuşmuş. Sen diyor ByLock'çuyla konuşmuşsun. Sosyal demokrat hiç alakası yok. Yani FETÖ'yle, METÖ'yle bilmem neyle filan ilişkisi yok. Düşünce olarak onunla alakası yok. Ama adam içeride bir sebepten. Muhalif oldunuz mu içeri gitmek için yetiyor. Ben de mesela muhalifim, ben de FETÖ'cü oldum. Üniversiteden ihraç edildim. Çok önemli değil. Zulüm yapılıyor şimdi. Şimdi bunlara zulümdür denilince toplumdaki bazı insanlar ne diyorlar biliyor musunuz? Yani Erzurum'da böyle feryat olmasına rağmen peki niye bu yanlışlıklara evet diyorsunuz? Bu kadar oy alıyor. Herhalde diyor durumu idare etmek için bunlar gerekli. Ve havaalanında iniyorsunuz, bakıyorsunuz billboardlara. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Başbakanım, Sayın işte Başkomutanım hoş geldiniz. Yani diyorsunuz ki bu kadar şikayet ve feryat var, bu kadar yağcılık olmaması lazım. Böyle. Soruyorum ben adama, ne vereceksin? Evet diyecek abi diyor. Erzurum insanı. Niye? Korkuyoruz abi. Gelinen nokta bu beyefendi. Şimdi bir insan irfanlı olsa, izanlı olsa, hakikaten gerçek Müslüman ne demesi lazım? Ulan gerçekten Müslümanlar bizi idare ediyorsa zaten adalet vardır, hürriyet vardır, meşveret vardır. Ben neden korkacağım? Ama öyle değil. Samimi söylüyorum, aynen ifade bu. Bir sürü şikayet ediyor. Hani ben de hukukçuyum ya. İşte damadı nasıl çıkarırız, bizim oğlanı nasıl çıkarırız, kardeşimi nasıl çıkarırız içeriden filan diye konuşuyoruz. Ne vereceksin diyorum referandumda. Evet diyecek abi. E niye? Korkuyorum abi. Gel işin içinden çık. Topluma bu fikir yerleşti. Topluma.
Topluma ahlaksızlık yerleşti.
Evet. Bakın bunu ben söylemiyorum. Bunu bu Diyanet İşleri Başkanı ve bundan önceki söylüyor. Ne diyor? Şekli olarak İslam arttı. Ama yok. Cemaatlere yardım yaptık. Yurtlar verdik, binalar verdik, paralar verdik. Şimdi sohbete gelen insanlar azalmış. Yok.
Yok.
Niye? Soruyorum ben adama. Ben hale gidiyorum ya. Herhalde o işlerin içindeyim. Niye diyorum sohbete gitmiyorsun? Abi diyor cemaatin numarasını da gördük işte diyor. Ne diye gideceğiz? 50 yıl bu pisliği temizleyemez inançlı insan. Ve muhalefetin başındaki şimdi bunu söylüyor. Sana mail geldi, onu açıkla. Ya ne maili ya? Adam o soruyor.
Mailini takip ediyorsun demek ki bu. Ayıptır.
Sen takip ediyorsun demek.
Yazışmayı izliyorsun.
Bir de açık açık işte biri Genelkurmay Başkanı şu saatte öğreniyor. Cumhurbaşkanı 2 saat sonra öğreniyor. Başbakan 3 saat sonra öğreniyor. Bu nasıl bir hükümet? Nasıl bir iş bu? Sonra Sayın Perinçek diyor ki ben günler önceden biliyordum, bunlara da söyledim diyor.
Biz önledik diyor darbeyi.
Biz önledik diyor darbeyi. Şimdi bütün bu, affedersiniz, bu rezillikler ortaya çıkacak. Ben neye utanıyorum biliyor musun? İleride diyeceğiz ki birbirimize ya bir memlekette bu kadar da rezillik olur mu?